Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz bugün tabaktan ne çıkarsa yiyeceğiz. Hem de anne tabaklarını saklayacak. Sonra da biz de ne çıkarsa yiyeceğiz. Ama kardeşim de yiyeceğiz.
Ama mızık yok.
Evet, mızık.
Mızıkçılık yok mu?
Evet, yok.
Hayır. Ya!
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Tamam çocuklar, oturun.
Otur.
Bugün tabaktan ne çıkarsa yiyecekler. Bakalım neler geliyor. Başlayalım mı?
Evet.
Hadi. Evet, bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Açalım.
Meyve suyu.
Meyve suyu.
Hadi bakalım. İlk başta birazcık kolay şeylerle başlayalım değil mi?
İçeceğiz.
Bakalım ne çıkacak.
Anne bu tak ben de
Açın bakalım. <laughs>
ne yiyeceğim ben?
Ye bakalım hadi. Ha, Yunus'a mı? Ye, ye anneciğim ye. Nasıl istiyorsan öyle ye.
Aa ya.
Korkuyorum. Bir anda yüzümü korktum. Kedi.
Hadi bir daha sıradakine geçelim mi?
Ne? Tamam.
Hadi diğer tabaklara geçelim bakalım.
Sen de çips al. Hadi.
Diğer tabağımız geldi çocuklar. Bakalım ne çıkıyor içinden.
Evet.
Sürpriz olsun. Almira ve Yunus. 3 deyince açacaksınız, tamam? 1, 2, 3.
Aa, o çipsi yiyeceğim ben.
<laughs> Almira'ya da erik çıkmış değil mi?
Ay, tamam. Yani bunu da pazardan almışlar.
Hoşunuza mı gitti?
Dur bir bak. Arkadaşlar.
Hadi yiyin bakalım.
Güzeldi.
Eriği beğenmedin mi? Değiştirin o zaman.
Tamam.
İstiyor musun değiştirmek?
Al bakalım.
<laughs> Oldu.
Al avucu. Çok güzel. Avuç var. Avuç dolmuş hiç.
Şimdi anneciğim onları içi öyle o renk. Hadi diğer tabağa geçelim mi?
Evet.
Başlayalım. Hadi bakalım ne çıkacak bu sefer?
<laughs> Böyle.
Sizce ne çıkacak çocuklar bunun içinden?
Abur cubur.
Hep abur cubur mu bekliyorsunuz?
Evet.
Bakalım şimdi. 1, 2, 3.
Aa, sütün yiyeceğim.
<laughs> Ama güzel elinize alarak yesenize.
<laughs> Değil çıktık.
Sana ne çıktı? Almira sana ne çıktı?
Çok güzel.
Simit mi çıktı? <laughs> Almira. Yunus mecbur yiyor yavrum benim. <laughs> Zeytin mi yiyorsun? <laughs> Ekmek, simit istiyorsan koyabilirsin simit ekstra yanına.
Anne birinci şeye geçeyim.
Diğerine mi geçelim? Evet arkadaşlar, son tabaklarımız değil mi çocuklar?
Evet.
Bitti mi abur cuburlar?
Bitti. Sanırsam son tabağımızı merak eden var mı, ne çıkacak?
Evet.
Belki acı biber çıkacak.
Belki de sakız çıkacak karpuzu.
Bakalım mı?
Evet.
Açın bakalım.
Oo, süt de dolmuş.
Evet.
Benim mi çıktı?
Anne bu ne?
Kek.
Olsun ya.
Kız.
Değiştirmek isterseniz değiştirin.
Al sen bunu.
Bu senin.
Bak çilek. Bu çilekli. Bu çikolatalı.
Evet. Evet. Al bakalım Almira. Hadi sütle birlikte bitirin bakalım.
Anne.
Son tabağınızı bitirin bakalım. Göster bakalım. Neli o?
Çikolatalı.
Çilek anne bak burada, anne burada kek var, burada da çilek.
Sana demiştim abur cuburda.
Çevir bakayım, göreyim böyle kameraya doğru çevir bakalım keki. Jöleli mi bu?
Şöyle değil.
Çok güzelmiş.
Benim de çikolatalı.
Son tabaklarınızda size kıyamadım. Aslında acı biber falan koyacaktım.
Ama doymadım.
Şaka yapmıştım, evet, koymadım tabii ki de anneciğim. Siz acı biber yiyemezsiniz ki.
Evet tatlı.
Tatlı biber koyabilirdim anca. Değil mi?
Evet.
Anne bak.
Çok şöyle.
Hadi sütün bir şey olmaz anneciğim. Sütünüzü de için bakalım.
Anne.
Bakalım kim bitiriyor? Son tabakları kim bitirecek?
Anne.
Efendim?
Ama ben bundan yiyecektim.
Tamam abisi ver bakalım tadımlık tadına baksın bakalım beğenecek mi?
Ay,
<laughs> Abi yeme, abi yeme.
seni koyacağım.
Evet.
Hadi veriyor abim, veriyor bakalım, bak tadına.
<laughs> Ben de bakayım mı seninkine?
<laughs> Bak bakalım. Güzel mi abisi? Hadi için sütlerinizi de.
Çilekli. Çilekli sevdi miyiz? Gel.
Anne süt içmiyor.
İçin. Ama Almira güçlenecek şimdi sütünü içip.
Ben
Boyu uzayacak. Değil mi Almira?
<laughs>
Tabağa taşıyayım o zaman ben. Ana taşıyorum. Aa, aa dökülüyor. Eyvah döküldü.
Hadi bay bay yapalım artık.
Bay bay.
Arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Aa sakız unuttum.
Sakızı başka zaman.
Karpuz sakızı ne olacak?
Sonra. Sonra. Sütünüzü bitirin ondan sonra.
Güzelmiş annem.
Evet.
Aşağıdaki derede de ondan var.
Öyle mi?
Ama bir tane vardı. Yoksa yeter kalmamış.
Evet.
Ne güzelmiş ya.
Bay bay arkadaşlar, yine açarsınız.
Baksana arkadaşlar.
Aa bunun içinde tarama çikolata çıkıyor.
Evet. Hadi bitir bakalım sütünü Almira. Sütünü bitir kızım.
İşte. <laughs> İkisi de süt ki. <laughs> Hadi aç iç bakalım.
Ben, anne bak ben, anne ben annem.
Bitti. Bitti arkadaşlar. Bay bay, ben gidiyorum. Bay bay bu odaya. Kız kız.